Arkadaşlar, yaklaşık bir hafta önce okullar açıldığı zamanlarda turuncu Japon balığım öldü. Akvaryumda 3 balığım kaldı. Tabi cüce vatozum ve çöpçüm de dahil. 5 tane. Bakın çöpçü burada. Şurada yandan bakın, orada cüce vatozum var. Motora yapışmış bakın. Şu. Orada yok. Arkada bakın. Şurada kuyruğu gözüküyor. Orada arkadaşlar zaten pek gelmiyor buralara. Yani ön taraflara gelmiyor. Balığımın öldü yani balığım. Bunlar da ölürse lepistes alacağım. Red Tail ve Blue Lens yerli lepistes karışık. Yavrularını sahibinden de satabilirim. Daha kesin değil. Biraz da kuşları göstereyim. Yavru daha yok. Yumurta da yok. Yavruluk duruyor. İçine talaş yaptık bildiğiniz üzere. Erkeğimiz bu. Dişimiz bu. Dün kardeşimin elini ısırdı. Şu erkek olan dişiyi kıskandığı için. Saldığımızda hep perdelerin üzerine gidiyorlar. Yani bize gelmiyorlar. Bütün gün konuşuyorlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.